on iki yaşındayken Gölcükspor'un altyapısına girdi. Burada dikkatleri üzerine çekmeye başlamıştı. üç sene kadar Gölcükspor'un altyapısında forma giydikten sonra iki bin on üç yılında Hisarönspor'a geçti. Hisarönspor'da çeşitli yaş gruplarında mücadele ederken Süper Lig kulüplerinin dikkatini çekmeye başlamıştı. Birkaç kulüple denemelere çıkan futbolcunun yeni adresi Başakşehir olacaktı. iki bin on dört yılında Başakşehir'in altyapısına katılan futbolcunun kalacak yer sorunu vardı. Futbolcunun ailesine kalacak yer vermeyeceklerini, eğer kendileri kalacak yer bulabilirlerse oyuncunun kulübe katılabileceğini söyledi. Bunun üzerine Kerem hayallerinin peşinden gitmek için İstanbul'da bir yatılı yurda yerleşti. Gençler Türkiye Şampiyonası'nda dikkatleri üzerine çeken bir performans gösterdi. Bu mücadelesinin ardından Beşiktaş ve Bursaspor kendisiyle iletişime geçti. Başakşehir elini çabuk tutarak bununla asgari ücretten profesyonel sözleşme imzaladı. Bir sene daha altyapıda forma giydikten sonra kulübü tarafından Bodrumspor'a kiralandı. Kerem'i kulübün pilot takımı Erokspor'a kiralayıp beş yıllık yeni sözleşme yapmayı teklif ediyorlardı. Kerem ve ailesi bu teklife mesafeliydi. Erokspor'a kiralanmakta sorun yoktu ama sözleşme yenilemek istemiyorlardı. Çünkü hala A takım seviyesinde şans verilmemişti. Teklif de asgari ücretti. Geçim sıkıntısı yaşayacağından korktuğu için teklifleri reddetti. Teklifi reddettiği için Başakşehir kulübü futbolcuyu kadro dışı bıraktı. on sekiz yaşındayken futboldan bir sene uzak kalmıştı. Kariyeri için büyük bir risk alarak üçüncü Lig ekibi Karacabey Belediyespor'la anlaştı. Karacabey'de geçirdiği bir sezonda iyi bir form tuttu. Kulübüyle playoff'ta mücadele etti. Sezon sonunda başka bir yolculuğa çıkarak Erzincanspor'un yolunu tuttu. Birçok Süper Lig kulübü talip olmuştu. En çok ilgisini çeken Galatasaray'ın teklifi olmuştu. Fatih Terim'in özellikle istediği futbolcu Galatasaray'ın projelerinde önemli bir yer tutuyordu. Altısı ilk on bir olmak üzere yirmi yedi maçta süre alan futbolcu maçlarda altı gol üç asist kaydederken Göztepe'ye karşı da bir hat-trick yaptı.